Merhabalar, kolay gelsin.
Kalkabilirsin abi. Tamam. Rahat.
Hangi bilimsel ve tıbbi gerekçelerle A V M'ler açılmıştır merak ediyorum. Türkiye'de kaç A V M'nin havalandırmasının içerideki havayı dışarı atan, dışarıdan sürekli sadece temiz hava üfleyen bir mekanizmaya sahip olduğunu Tayyip Erdoğan biliyor mu merak ediyorum. Ama bize ulaşan bilgi ve duyumlar A V M'lerin büyük çoğunluğunun içerideki havayı tekrar içeri soğutarak ama tümüyle temizlemeden verdiği şeklindedir. Ben bilim kurulunun üzerinde mutabık kalmadığı A V M'lerin açılmasını Covid'le bunca zamandır bilim kurulunun ve sağlık emekçilerimizin verdiği mücadeleye bir darbe olduğunu düşünüyorum. Bu mücadeleyi hiçe saymak olduğunu düşünüyorum. Doğru bulmuyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı meclisinden yedi yüz elli milyon borçlanma talep ediyor. Ne için ediyor? Tatlar atık su arıtma tesisi için ediyor ki herkes bilsin. Tatlar, yanlış isim de vermeyeyim. Tatlar atık su arıtma tesisi yapılmadığı vakit sade Ankara değil, İstanbul'un içme suyu da zehirlidir. Yani yirmi beş milyon insanın içme suyunu zehirleyen bir Tatlar atık su meselemiz var. Sayın Mansur Yavaş diyor ki bunu çözmemiz lazım. Ne var? iki yüz yirmi kilometre asbest yani kanserojen boru var Ankaralıların su içtiği tesisatta. Bu asbestli kanserojen boruları değiştireceğim diyor. Belediye meclisinden borçlanma yetkisi istiyor. Meclis üyelerinin cebinden para istemiyor. Değerli basın mensupları, İstenen yedi yüz, ihtiyaç yedi yüz elli milyon, meclisin verdiği yüz milyon. Sayın Ekrem İmamoğlu dört milyon, dört milyar üç yüz milyon lira borçlanma talebini meclise indiriyor. dört milyar üç yüz milyonu indiriyor. İstanbul Büyükşehir AK Partili meclis üyelerinin oylarıyla bu rakam kuşa çevriliyor, altı yüz kırk milyon lira olarak geçiyor. Sandığın dışında hiçbir gücün, hukukun dışında hiçbir gücün Erdoğan'a ve AK Parti'ye dokunmasına müsaade etmeyeceğiz. Erdoğan'ı biz oradan sandık marifetiyle indireceğiz. Bunu bin kere söyledik, bu bin birinci olsun. Sandık dışında, hukuk dışında hiçbir gücün Erdoğan'ın yakasına ilişmesine bizim müsaademiz yoktur, olamaz.